Yandaki toplama işleminin gerçek sonucu ile sayıların en yakın onluğa yuvarlanılarak bulunan tahmini sonucu arasındaki fark kaçtır? Bu işlemin gerçek sonucunu bularak başlayalım. 6, 4 daha 10, 10'un sıfırını yazdık. Elimizde 1 var. Köşeye not ediyoruz. 4, 0 daha 4. Elimizde 1 vardı. 4'e 1 eklediğimiz zaman 5. 7, 4 daha 11. 11'in 1'ini yazdık. Elimizde 1 var. Köşeye not ediyoruz. 7, 1 daha 8. 8'e 1 eklersek 9. Gerçek sonucumuz 9150'ymiş. Şimdi bu sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmini sonucumuzu da bulalım. Bunu nasıl yapacağız? Birler basamağına bakacağız sayıların. Bu birler basamağındaki rakamlar 5 ya da 5'ten daha büyükse bu sayıyı bir sonraki onluğa, 5'ten daha küçükse bir önceki onluğa yuvarlayacağız. Baktığımız zaman ilk sayımızın birler basamağında 6 var. 6, 5'ten daha büyük bir rakam olduğu için 7446'yı bir sonraki onluğa yuvarlayacağız. Bu da 7450 olur. Bir sonraki sayımıza baktığımız zaman 1704 sayısının birler basamağında 4 var. 4, 5'ten daha küçük bir sayı olduğu için bu sayıyı bir önceki onluğa yuvarlayacağız. 1704 sayısını bir önceki onluğa yuvarladığımızda 1700 sayısına ulaşırız. Toplarsak 0 0 daha 0, 5 0 daha 5, 7 4 daha 11, 11'in birini yazdık. Elimizde 1 var. Köşeye not ediyoruz. 7 1 daha 8, elimizde de 1 vardı. 8'e 1 eklersek 9. Şimdi bulduğumuz tahmini sonuçla gerçek sonucun arasındaki farkı bulacağız. Yani 9150'den 9150 çıkaracağız. Aynı sayıdan aynı sayıyı çıkarırsak 0 sonucunu elde ederiz. Yani tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark 0'mış.